Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili teraziler, yine ben sizin huzurunuzdayım. İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugün sizler için haftalık kahve falınızı yorumlamak istiyorum. Bütün terazi burçları için ben kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Evet, siz teraziler niyet edin, ben de sizin için yorumlayayım sevgili teraziler. Evet, hazırsanız, eğer niyet ettiyseniz, şu an videonuzu açtıysanız ben yorumlamaya başlıyorum sevgili dostlarım. Ayrıca destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olduğunuz, videolarımı beğendiğiniz, yorum bıraktığınız, sevdiklerinizle videolarımı paylaştığınız için siz değerli dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın sevgili teraziler. Evet, kaldırıyorum ben sizler için. Eğer şu anda niyet ettiyseniz, bu videoyu açtıysanız tekrar hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Evet, ben kaldırıyorum. Niyetlerinizin gerçekleşmesi dileğiyle. Evet, bakın sizler de görün. Yani, evet. Bir tartışma mı yaşanmış böyle iki kişi arasında, böyle bir belirgin bir iki kişi çıkmış. Sevgili terazi falında bir kadın ve bir erkek bu. Bu kadın ve erkek birçok şeyi konuşacaklar. Yani herkes böyle içini döküyor gibi bu konuşma esnasında. Çok şiddetli bir konuşma ama. Yani konuşulmayacak şeyler bile böyle dolu dolu konuşuluyor. Böyle iki kişi çok büyük. Eller kollar böyle çok hareketli bu iki kişinin. Bir para konusu var. Bu konuşma içerisinde eşiniz mi, sevdiğiniz insan mı artık bilemiyorum. Arkadaşınız mı? Bu kişiyle bir parayla alakalı bir tartışma yaşanıyor. Çok büyük bir tartışma ama. Bu parayla ilgili mevzu bu iki kişinin böyle ayrılmasına bile neden olabilir. O derece şiddetli bir konuşma var. Ve çevren çok kalabalıklaşacak. Çok görüştüğün insanlar olacak. Böyle yeni yeni insanlar etrafında belirmiş. Böyle yeni, yeni tanıştığım, böyle birkaç günlük, birkaç aylık böyle yeni yeni böyle farklı kişiler var. Ya eski arkadaşlarını biraz böyle bırakmışsın da böyle yeni arkadaşlar edinmişsin sevgili terazi. Çok genişlemiş böyle arkadaşların. Böyle etrafını sarmışlar.
Çok iyi dinliyorlar seni. Böyle e, ağzının içine bakıyorlar. Konuştukların ya da bir topluluğa mı sesleniyorsun, bir hitap etme yapıyorsun. Bu kişiler seni oldukça böyle takip ediyorlar. Konuştuklarını izliyorlar ve böyle alkışlıyorlar seni. Ve gitgide de bu sayı böyle artıyor, çoğalıyor. Bir şeyler anlatıyorsun çünkü bir şeyler sunuyorsun ve çok etkileniyorlar. Çok büyük bir başarı var bunun sonucunda. Bu etkilenme, bu senin konuşmaların böyle çok kalabalık insanlara ulaşacak. Bir de satış mı yapacaksın ya da satışla ilgili bir işin mi var? Çok kazanacaksın bu işten para. Birçok kişiye ulaşıyorsun. Dediğim gibi satışla alakalı bir iş de olabilir bu iş. Çok kişi bu bağlantılı işle. Bir düğüm olmuş bir şey var. Böyle kimse çözemiyor. Böyle herkes o düğümü almış eline bakıyor, tekrar bırakıyor. Yani sadece sen o düğümü çözüyorsun. Hiç kimsenin çözemediği o düğümü eline alıp sen çözüyorsun. Bir sorunu çözeceksin sevgili terazi. Çözülemeyeni çözeceksin. O şekilde söyleyeyim, yumak olmuş çünkü. İç içe geçmiş sorun. Artık çözülme zamanı da gelmiş çünkü büyük bir sıkıntı yaratıyor. Size mi, çevrenize mi bilemiyorum ama bu artık çözülmesi gerekiyor ama sizin elinizin değmesi gerekiyor bu düğümü çözmek için. Böyle sevdiğin insan, bir mum var sevgili terazi. Bu ilişki o kadar aydınlatıyor ki bu mum. Böyle aydınlatıyor. O kişinin sana biraz ihtiyacı var. Sevdiğin insanın sana ihtiyacı var ve sana anlatamıyor, çekiniyor sıkıntısını, sorunlarını. Bayağı bir omuzlarında yük var bu kişinin. Bu kişinin yükünü sen omuzlayacaksın. Anlayacaksın ya da o söylemeden. Ama bu ilişki çok güzel gidiyor. Yani çok kalıcı bir ilişki. Artık uzun süredir mi berabersiniz ya da kısa sürede mi, ama mum aydınlatıyor çevrenizi. O kadar aydınlık sonu, çok güzel, kalıcı, mutlu bir beraber iki kişi var burada çünkü. Hiçbir karanlık yok. Hiçbir karartı yok etraflarında. Tamamen aydınlanmış bir ilişki.
Toprağa bir şeyler atıyorsun. Toprağa mı ekiyorsun, toprağa mı biçiyorsun? Bir şeyler atıyorsun. Tohumlar mı ekiyorsun? Bir şey mi başlayacaksın sevgili terazi? Uzun zamandır düşünüyor musun? Sorguladığın bir şey var. Bu yeni bir adım senin için. Çok yeni bir adım atacaksın. Uzun zamandır bir istek var galiba sende ama bu tohumlar da buna işaret ediyor. Çok güzel yeni bir adım atıyorsun. Kendinle alakalı ama. Bu kendini ilgilendiren bir konu. Bir de elinde bir belge var. Bu belgeyi de sıkı sıkı tutuyorsun. Sürekli bu belgeye bakıyorsun. Biraz bir bu belgeyle alakalı para çıkabilir senden. Biraz kızgın çıkmışsın çünkü bu belge elinde sürekli böyle o belgeyi inceliyorsun. Biraz kızgın çıkmışsın. Kızıyorsun. Böyle yüzeyde çünkü belge. Yüzeye çıkmış. Daha önce unutulmuş bir belge de olabilir. Böyle yüzeyde artık. Bir anlaşma yapıyorsun. Biriyle el sıkışacaksın. Yakın bir zamanda. Belki birkaç hafta olabilir ama ailenden biri bu, kan bağı olan bir kişi. Bu kişiyle küs müydün? Dargın mıydın sevgili terazi? Küs çıkmışsınız. Ama bu kişi herhalde adım atacak ya da siz atacaksınız. Bir el sıkışma var. Barışma var bu kişiyle. Sizinle kan bağı olan bir kişi. Dışarıdan senin e, sevdiğin insanla aranızı açan birileri var. Evliliği, evliysen evliliğine ya da e, nişanlıysan bu kişiler sizin ilişkinizi biraz böyle şey yapmaya çalışıyorlar. Kötü etkiliyorlar. Çok müdahale var. Müdahale ettirmezsen iyi olur sevgili terazi. İlişkin zarar görmemesi için. Çünkü birçok insan var aslında. Burada bir, iki, üç diye sayamayacağım ama birçok insan senin ilişkine böyle lafla, sözle, farklı şeylerle müdahale etmeye çalışıyor. Bence müdahale ettirme, zarar görmemesi için. Nişanlı ya da evli. Çünkü bir yüzük var arada. Resmi bir şey var bu kişiyle senin aranda. Bir de bebek çıkmış sevgili teraziler. Bir bebek haberi var size. Bir bebek haberi hane içerisine girebilir. Güzel bir haber çünkü. Bayağı bir beklenen habermiş. Uzun zamandır ya da isteniyormuş. Güzel bir haber kutlanıyor.
Senin işlerine engel olmak isteyen bir kişi var sevgili terazi. Burada çok belirgin çıkmış. Bu senin bir arkadaşın. Görüştüğün bir iş arkadaşın hem de. Bunu fark edeceksin anladığım kadarıyla ama çok üzerine gitme derim bu insanın. Tehlikeli bir insan. Yani senin işlerini bile bozabilir bu insan. Böyle çift karakterli bir kişi. Ne yapacağı sağa solu belli olmayan bir kişi. Yani bu kişi sizi kandırıyor da olabilir. Çünkü böyle farklı iki yüzü var. Net değil. Bu insan net değil. Ama bu insanla da kötü olmayın derim. Yani fark etseniz bile kötü olmamaya çalışın. Çünkü sizin işinize engel olabilecek gibi duruyor. Yani bir tayin işiniz mi var? Bir e, farklı bir pozisyona geçme gibi bir durumunuz mu var? Ya da istediğiniz bir durum var. Statü gibi. Buna engel olabilecek bir kişi. Bayağı güçlü bir kişi çünkü bu kişi. Çok çevresi olan bir kişi. Eli güçlü. Sadece dikkatli olun. Siz zaten bunu öğreneceksiniz. Bir sınavda gibisin sevgili terazi. Sınava mı gireceksin? Girdin mi? Bir kağıt kalem var. Bir şeyler işaretliyorsun. Kalemle kağıda. Bu sanki senin hayatının böyle sınavıymış gibi çok önemsiyorsun bu sınavı. Oldukça önemsiyorsun. İnşallah da başarı gösterirsin. Ya da sınavda gibisin. Kendini sınavda gibi hissediyorsun. O da olabilir. Sürekli test mi ediliyorsun? Sınanıyor musun? Yaşadıklarınla. O da olabilir. Çünkü böyle bir sınavda gibi çıkmışsın. Evet. Hayatınızın aşkı size doğru yola çıkmış. Bekar teraziler. Gelen kişi inşallah kalıcı bir kişi. Sizin için çok güven veren bir kişi, sizi anlayan bir kişi olacak özellikle.
Belki de e, bu kişi daha önce tanıdığınız bir kişi mi? Daha önce karşılaştınız mı? Böyle tanıyor gibisiniz. Yani kaçırılmış bir kısmetmiş tekrar önünüze çıkan. Daha önceden reddettiğiniz belki, istemediğiniz ama sonrasında pişman olduğunuz. Tekrar önünüze gelebilir bu kısmet. Sadece acele etmeyin sevgili terazi. Zaten biraz durgunsun bu aralar. Böyle durgun çıkmışsın. Evet. Ara ara da geçmişi düşünüyorsun. Böyle iki seçenek var önünde. İki tane yol. Bu iki yolu seçerken de dikkatli ol. Bu iki yol senin için bir seçenek, iki seçenekli. Seçimlerine dikkat et sevgili terazi. Seçerken duygusal davranma. Evet. İnşallah falınızı beğenmişsinizdir. Sevgili terazi burçları. Teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için. Şu an kanalımda olduğunuz için. Destekleriniz için. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, sevdiklerinizle bir arada kalın. Hoşça kalın.